Değerli dostlar merhaba. Bugün bir hastamıza annelik estetiği yaptık. Yani mommy makeover. Hastamız bir buçuk yıl önce doğum yapmış. Emzirmeyi bitirdikten sonra özellikle karın ve bel çevresinde oluşan emzirme sonrası da veremediği kilolarından kurtulmak amacıyla ve en önemlisi bel karın oyuntusunu yeniden oluşturmak amacıyla bize başvurdu. Biz de lazer yardımıyla yağlarını erittikten sonra yağlarını çektik. Liposuction'la ve hastamızın oldukça yaygın olan çatlaklarını da giderebilmek amacıyla cilde tekrar yüzeysel olarak lazer uygulayarak çatlakların küçülmesini ve kaybolmasına yardımcı olmaya çalıştık. Aynı zamanda aldığımız yağlardan elde ettiğimiz kök hücreden zenginleştirilmiş yağı hastanın çatlaklarının altına enjekte ederek cilt altının epidermis tabakasının birazcık daha kalınlaşmasına yardımcı olmaya çalıştık. Aynı anda bu işlemi de tamamlayarak hastamızı ameliyatını bitirdik. Yaklaşık karın bölgesinden dört buçuk litre yağ aldık. Bacaklarından da birer buçuk litre yağ alarak hastamızın şekil olarak daha düzgün bir hale gelmesine yardımcı olmaya çalıştık. Sevgiyle kalın, herkese huzurlu, bereketli bir gün diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.